Herkese merhaba. Bu videoda sizlere Toyota Corolla Hybrid'in uzun yolculuktaki yakıt tüketimi, sürüş ve teknolojik özelliklerinin yolculuğa yansımasını ve gösterge ekranındaki bilgilerin yorumlanması ile ilgili bir yayın yapacağım. Şu an Eskişehir-Ankara arasındaki yolda Ankara'ya 40 kilometre kala bu videoyu başlattım. Dün İzmir'den Afyon'a yolculuk yapmıştım ve hava koşulları çok kötüydü. Bugün ise dışarıda hava soğuk olmakla beraber 5-6 derece gibi ama güneşli ve kuru bir asfaltta yolculuk yaptım. İki yolculuk arasındaki fark, bu hava şartlarındaki fark benim yakıt tüketim ortalamamı çok etkiledi. Dün İzmir'den çıkıp Afyon'a ulaşıncaya kadar yağışlı bir hava vardı. Yer yer sis, görüş mesafesini oldukça azaltan, genel olarak puslu bir hava vardı. Uşak'tan sonra da kar yağışı altında araç kullandım Afyon'a kadar. Bugün ise hava güzeldi. En azından yolculuk güneşli bir hava altında gerçekleştirdim. Ve bu asfaltın kuruluğunun olumlu etkisini yakıt tüketimimden görebiliyorum. Aslında benzer şekilde kullandım. Gayet güzel. Yani ara sıra uyarı mesajları çıktı. Bunu Toyota'nın Toyota Safety Sense 3'ün özellikleri olarak yorumlayabilirim. Çok başarılı, yolculuğu kolaylaştırıcı, bilgi verici mesajlarla karşılaştım. Zaman zaman bahsedeceğim sizlere. Öncelikle yolculuğum genellikle 90-100 kilometre bölü saat hız aralığında gerçekleştirdim. Çoğunlukla 90'la gittim. Şimdi videolarımın altına yorum yapan izleyiciler oluyor. Hani bu hızlarda yolculuk biter mi diye. Bitiyor arkadaşlar. Gayet de güzel gidiyor yol. Ben bu şekilde araç kullanmaktan çok keyif alıyorum. Hatta çoğunlukla sağ şeridi kullanıyorum. Kimisi de hızlı kullanıyor. Hızlı kullanmaktan keyif alıyor. Bu kişiden kişiye hıza bakış açısına göre değişiyor. Her şeyden önce trafik koşullarına uygun hızlarda gitmek güvenlik için elzem. Malumunuz birçok kazanın sebebi uygun olmayan hızlarda araç kullanmaktan kaynaklanıyor. Bugün Afyon'dan çıktıktan sonra Sivrihisar'a kadar olan bölümde iki tane radar geçtim. Bu yolda da bir tane ve hepsinde de radardan sonra trafik kontrolü vardı. Ben uygun hızlarda gittiğim için tabii gül oynaya radarları geçtim, durmadım bile. Burada bir parantez açıyorum. Mesleki gereklilikler nedeniyle polislerle de temasımız çok sık oluyor. Size tavsiyem hız sınırları içinde gidiyor olsanız bile, örneğin 90'la gidiyorsunuz ve bir radar var. Hızınızı bir miktar düşürmenizde fayda var. Yani önce 85'e, sonra 80'e, radarı geçtikten sonra zaten polis kontrol noktası olacaktır. Bazen plakaya da yazılabiliyor cezalar, polis olmayabiliyor kontrol noktası.
Benim size tavsiyem, nacizane önerim, hani durdurulma, hani ehliyet ruhsat kontrolü için bile olsa durdurulma olasılığınızı azaltmanın yolu bir miktar yavaşlayarak radarı geçmekten kaynaklanıyor. Ben öyle yapıyorum. Kesin değil ama dediğim gibi çok da göze batmamak lazım. Bu sadece bir küçük bir tavsiye olarak algılayın lütfen. 3 radar bugün içinde ve hiç sorunsuz, çok rahat bir yolculukla Ankara'ya yaklaştım. Şimdi dün gerçekten kar yağışının yarattığı birkaç olumsuzluk yaşadım. Öncelikle bizim önde iki far arasında Toyota logosunun arkasında radar var. Ve karla kaplanınca radar işlevsiz kalıyor ve burada bir takım turuncu uyarı mesajları çıkmaya başladı. Toyota Safety Sense'in bir takım özellikleri kapandı. Yani mesaj çıktı. Radarı temizleyin, kullanılamaz özellikler var şeklinde. Bunu bir shorts videosu olarak dün akşam yayınladım. İlk defa başıma geliyor. Hani biz İzmir'de böyle şeylerle karşılaşmıyoruz. Birkaç kere durdum, temizledim. Baktım olacak gibi değil. Çünkü temizliyorsunuz, 3-5 kilometre gidiyorsunuz, tekrar alarm veriyor. Yani orası tekrar kapanıyor. Sonrasında temizlemeden yola devam ettim. Sonuçta araba ilerlemeye devam ediyor ama bazı özellikler devre dışı. Tamam, ona göre dikkatli bir şekilde kullanıyoruz. Baya baya buz tutmuş. Hani kazımayı gerektirecek şekilde buz tutmuştu. Bir temizlik yaptım. Bugün de o uyarı mesajlarıyla karşılaşmadım. Şimdi size gösterge bilgi ekranımdaki bilgilerin yorumlanmasını yapayım. Ne yapıyoruz? Ben şu anda bir numaralı ekranı, gösterge ekranını kullanıyorum. Burada sol tarafta EV sürüş oranım var. %36'yı gösteriyor. Bu normal. Malum şehirler arası yolda benzinli motora daha çok ihtiyaç doğuyor ve elektrikli motorla daha az yol alıyorsunuz şehirler arası yolda. Şehir içinin tersine bir şekilde yüzdelik dilim düşüyor. Şu an %36. Altında bu yolculuğumun geçen süresi 3 saat 21 dakika. Yani Afyon'dan, şimdi Ankara tabelası yaklaştım. Bağlıca denilen bölgedeyim. Burayı 3 saat 21 dakika. Küçük bir mola verdim kamerayı takmak için. Onun haricinde sürekli yol aldım. Ve 3 saat 21 dakika yolculuğumun yakıt tüketim ortalaması 4.4 litre. Dün 5.2 idi ama dediğim gibi karlı, yağışlı hava koşullarında klimayı, zaman zaman kaloriferi, zaman zaman buğu çözme özelliğini, arka rezistansı çalıştırarak yol almam. Genellikle 80-90 aralığında ama su birikintilerinden geçiyor olmak aquaplaning etkisiyle bir miktar yakıt tüketimimi yükseltti. Olabilir. O yolculuktaki yakıt tüketim ortalamamın yüksek olması beklediğim menzile ulaşmamı engelledi. Yani Yolculuk öncesi akşam benzini tam doldurduğumda bana 899 kilometreyi vermişti. Ancak şu anda yaklaşık 700 kilometrelik menzil yapmışım bir dolu depoyla görünüyor. 564'ünü gitmişim, 130'u da şey olarak kalan menzil olarak veriyor. Topladığımda yaklaşık 700 kilometre olabilir. Sonuçta kış mevsiminde yol alıyoruz. Her şeye çok da müdahale edemiyor biliyorsunuz. Ama bu Afyon-Ankara arasındaki 4.4 ortalama gayet başarılı. Daha önce bir dizel aracım vardı. Benzer şekilde kullandığımda aynı onun gibi 4.4-4.5 civarında yakıt tüketim ortalaması yakalıyordum. Bu hibrit Corolla'lar şehirler arası yollarda kesinlikle dizel araçlarla rekabet edebilecek yakıt tüketimine sahip. Şehir içinde ise baya baya fark ettiriyor. O yüzden çok avantajlı. Ortada ayarlar, üstünde bir takım rakamlar ve sağ tarafta da hibrit bataryam. Onu aynı zamanda buradan da görebiliyorum. Şu an 6 diş dolu. Genellikle uzun yollarda tam doluya yakın, yani pek 5'e bile düşmüyor. Yani 5, 6, 7 o civarlarda. Zaman zaman uzun yokuş inişlerinde tam dolduğu da oluyor. O takdirde eğer iniş devam ediyorsa yavaşlatmak adına ve pilin sağlığını düşünmek adına B'ye aldığım birkaç nokta oldu. Bu hem benim frenleri daha az kullanmamı sağladı, hem bataryanın daha yavaş dolmasını sağladı. Yokuşun eğimi azaldığında daha fazla şarj olmasın deyip D'ye alıp bir miktar gaz pedalına basıp bataryayı da kullandığım oldu. Yolu okumak önemli. Yani hibrit araçları benzinli araçlar gibi birebir aynı şekilde kullanmamak gerekiyor. Bir takım farklılıklar var. Göz önüne almanız gereken farklılıklar. Bunu videolarımda zaman zaman bahsediyorum. Bir yana geçtiğimde, yani 2 numaralı ekrana geçtiğimde burada Trip A, yine yolculuk başında hem A'yı hem B'yi sıfırlamıştım. Şimdi Ankara'ya vardığımda yakıtı tamamen dolduracağım ve Trip A'ya bakaraktan şimdi ikiye böldüğüm için bana ikisinin ortalamasını vermiyor. Hangi yolculuğu yaparsam o yolculuğun yakıt ortalamasını veriyor. Bir de toplam ortalamayı veriyor. Genel ortalama, aracı aldığımdan bugüne kadarki ortalamam 3.9 litre. O değişmedi. Ama yolculuktan yolculuğa yakıt tüketimi ortalamasını ayrıca alıyorum. Ayrıca motoru kapattığımda da bana 4 satırlık özet bilgi veriyor. Şu an 4,5 litre oldu. Ortalama hızım 64 km bölü saat ve İzmir'den çıktığımdan beri de 568 kilometrelik yol yapmışım.
Ayrıca sağ tarafta sürüş bilgisi şeyim var. Bu da Afyon'dan çıktığımdan beri 243-244 kilometrelik yol yaptığımı söylüyor ve seyahat süresini tekrar veriyor bana. Ortada da zaman zaman kullandığım akıllı adaptif hız sabitleme sisteminin takip ettiğim ekran var. Üçüncü ekrana geçtiğimde ise Eko puanım 91. Gidişimi düz yol, yani burada biliyorsunuz 3 bilgi var. Kalkış, düz gidiş ve duraklama. Şimdi en son kırmızı ışıktan kalktığımdan beri, çünkü Polatlı'da arka arkaya birkaç ışık vardı. En son ışıktan bu yana kadar olan eko puanımı 91 olarak gösteriyor. Bu her dur kalk arasındaki yolculuğu, kalkışınız, gidişiniz ve duraklamanız, bunu değerlendiriyor. Yol boyu benim 90 civarındaydı. Altına hiç düşmedi. Bu gayet başarılı ve benim düşük yakıt tüketim ortalamamla da uyumlu. Şimdi şöyle yorumlamak lazım. Eğer eko puanınız yüksek olduğu halde, mesela 85 ve üstünde olduğu halde yakıt tüketiminiz 5 ve üzeri ortalamaya sahipse bu sizinle ilgili değil, yol koşullarıyla ilgili. Yolunuzda genellikle yokuş çıktığınızı, yukarıya doğru gittiğinizi, rakım çıktığınızın bir göstergesi. Ancak eko puanınız düşük ve yakıt ortalamanız yüksek, bu sizinle ilgili. Yani siz demek ki biraz hızlı gitmişsiniz, çevreci sürüş yapmamışsınız. Bununla ilgili bize en önemli gösterge eko puanını yorumlamak olarak düşünebiliriz. Sağ tarafta ise lastik basınç göstergem var. Şu an hep 4 lastiğimde 35'i gösteriyor. Ben yolculuğun başında 34'ü ayarlamıştım. Yol alırken bir miktar lastikler ısınıyor tabii bu kadar süre yolculuk yapınca. 35'i göstermesi gayet normal. 34'ü ayarlamamın sebebi aslında biliyorsunuz bizim direk içinde eğer araç boş ve yavaş gidecekseniz, yani yavaştan kastım 160'ın altındaki hızlarda kullanacaksanız 32'yi öneriyor. Eğer araç dolu ve otoban sürüşü yapacaksanız 36'yı öneriyor. Şimdi ben ikisinin arası yaptım çünkü araç dolu ama hızlı gitmeyeceğim. O yüzden 34'e İzmir'de ayarladım. İzmir'de hava 18 dereceydi. Gideceğim yerde, yani Afyon'da ve Ankara'da hava sıcaklığı daha düşük olur, belki bir miktar iner diyerekten 34'e ayarlamıştım. Ama muhtemelen dış ortam her ne kadar 4 dereceyi şu anda gösterse de güneşli bir hava ve yolculuk nedeniyle lastikler ısınmasına bağlı genleşme ve o bana 35 olarak gösteriyor. O sorun yok, bu uygun. Arabada herhangi bir sertlik yok. Her şey yolunda, dümdüz gidiyorum. Şimdi uyarı mesajları çok güzel.
Gerçekten Toyota'nın teknolojik özellikleri bizim sürüşümüzü konforlu hale getiriyor ve güvenlik sağlıyor. Ben yol boyu her iki yolculuğumda da, dünkü ve bugünkü yolculuğumda kahve mola önerisi bana vermedi. Çünkü şerit ortasında düzgün bir şekilde giderseniz, sinyal vererek şerit değiştirirseniz sizin yorgun olmadığınızı, henüz mola ihtiyacınızın olmadığını düşünüyor araç. Ama eğer ben dalgınlık yapsaydım, şeritler arası gidip gelip sürerek o şekilde sürseydim muhtemelen bana mola tavsiye edecekti. Bunun haricinde 4 derecenin altına düştüğü zaman, yani 3 ve altında hava sıcaklığı olduğu zaman daha önce hiç karşılaşmadığım bir buzlu yol sembolü çıkarttı ve bir pencere açıp dışarıda yolda buzlanma olabilir, dikkatli sürün şeklinde bir mesaj verdi. Radar karla kaplandığında ayrıca upuzun bir mesaj verdi. Onu Shorts videosunda paylaşmıştım. Gayet güzel, her şekilde konforlu bir yolculuk bu araçla yapılabiliyor. Tabii bir de ben göstermiştim yolculuk öncesi hazırlık videosunda. Bel desteği kullandım. Çünkü meslek icabı günün uzun süreler oturarak çalışıyoruz mesaide ve bel kavsi bir miktar çökebiliyor. Bu koltuklar çok rahat ancak bel çukuru biraz derin ve uzun süre oturduğunuz zaman rahatsızlık yaratabiliyor. Yatkın olan insanlarda, tabii ki herkeste değil. Ama ben bel desteğinin olumlu etkisini gördüm. Yol boyunca hiçbir rahatsızlık duymadım. Sıkıntısı olan arkadaşlar için tavsiye ederim. Durum bu. Gayet memnunum. Daha önce bir İzmir Fethiye'ye git gel yapmıştım. Kabaca 300-330 kilometre civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Onunla da ilgili bir yayın yapmıştım. Bir miktar tecrübe etmiştim arabayı uzun yolda. Ancak bu tabii benim için daha iyi bir kriter sağladı. Hatta Ankara'dan İzmir'e bir tek batında gideceğim. Onunla da ilgili bir video çekip yayınlayabilirim. Genel olarak hibrit araç kullanmanın avantajlarını yaşadığımı söyleyebilirim. Düşünen arkadaşlara da kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi bir konuda daha bilgi vermek istiyorum. Malum videolarımın altına yorumlar yapılıyor. İşte ders anlatır gibi anlattığımı. Genellikle olumlu eleştiriler alıyorum, yapıcı eleştiriler alıyorum. Çok memnunum, teşekkür ediyorum hepinize. Fakat bunun temelinde meslek yatıyor. Yani ben zaman zaman kurum içinde hizmet içi eğitimler veriyorum ve zaman zaman dersler anlatıyorum. Ve konuşmalarıma bu yansıyor olabilir. Anlayışınıza sığınıyorum. Mesela benim de YouTube'da takip ettiğim insanlar var. Çok güzel içerikler üretiyorlar. Mesela konu dışı bir kişiden bahsedeyim size. Tavsiye ederim, takip edin.
Cihat Ergün Çiçek. Tam adı bu. Çok tontoş bir amca. Genellikle yatırımla ilgili tavsiyeleri olan videoları var. Bazen hayat hikayesiyle ilgili. 330 bin gibi abone sayısına sahip. Çok başarılı sunumları var. Çok tecrübeli bir insan. Daha çok altına, işte yatırım fonlarına insanları yönlendiriyor. Pek borsaya falan girmiyor. Ben çok hani yatırımdan anlamam ama çok takip ediyorum. Çünkü çok tecrübeli bir insan. Sizlere de tavsiye ederim. Farklı sunumları var, farklı bir kişiliği var. Herkesin farklı. O yüzden benim konuşmalarımda bu bakış açısıyla değerlendirirseniz sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum. Kolay gelsin. Kazasız belasız sürüşler temenni ediyorum. İyi günler.